Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Kur'an'ı doğru okuma derslerinin 13. bölümünde beraberiz. Arkadaşlar bu ders Felak suresini okuyacağız. Yine Uşşak makamında okuyacağız. Yalnız tabi yine ilahimiz bu sefer farklı. Noldu bu gönlüm adında uşşak bir ilahiyi beraberce meşk edeceğiz. Ve sonrasında Felak suresini talimli bir şekilde ve aynı zamanda uşşak makamında hep beraber okuyacağız inşallah. Arkadaşlar derse başlamadan önce bir hususu hatırlatalım. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayalım ki daha çok insana ulaşabilelim ve bu sayede sizler bir hayra vesile olmuş olun. Ve bu yapmış olduğumuz Kur'an derslerinden istifade eden herkesten sizin de hanenize sevap yazılsın inşallah. Ve arkadaşlar yine kanala abone olup zil tuşuna bastığınızda her yüklemiş olduğumuz dersten, videodan, sohbetten veya diğer içeriklerden haberdar olmuş olun. Şimdi dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, derse yeni katılan veya videoyu ilk defa izleyen arkadaşlar için şöyle kısaca dersin akışını anlatayım. Arkadaşlar dersimiz 3 bölümden oluşuyor. Birinci bölümde ilahimizi meşk ediyoruz ve ardından hangi makamda bir ilahi meşk etmişsek okuyacağımız sureyi de o makamda okuyoruz. İkinci bölümde arkadaşlar okumuş olduğumuz surenin taliminde dikkat edilmesi gereken noktaları, hususları ayrıntılı bir şekilde sizlere aktarıyorum. Üçüncü bölümde ise okumuş olduğumuz makamın nasıl özelliklere sahip olduğunu, o makamdaki yapılan nameleri, makamın usulünü, tavrını sizlere anlatmaya çalışıyorum. Cenab-ı Hak istifadeli eylesin. Uşşak makamında karar notasını la olarak öğrenmiştik. Ben yine size ses veriyorum. Sizler de bu sesten okumaya çalışın. La, sol, la. Noldu bu gönlüm, noldu bu gönlüm, derdü gamınla doldu bu gönlüm. Derdü gamınla doldu bu gönlüm. Yandı bu gönlüm, yandı bu gönlüm. Yanmada derman buldu bu gönlüm. Yanmada derman buldu bu gönlüm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. Min şerri ma halak. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Ve min şerrin neffâthâti fil ukad. Ve min şerri hasidin izâ hased. Allahu ekber. Ve min şerri hasidin izâ hased. Allahu ekber. Evet arkadaşlar, dersimizin bu bölümünde Felak suresinin taliminde dikkat etmemiz gereken hususları sizlerle paylaşacağım. Dikkatlice dinleyelim ve öğrendiklerimizi okurken uygulayalım inşallah. Arkadaşlar, Euzu Besmele kısmına Fatiha'da ayrıntılı bir şekilde değindim. Oradan izleyebilirsiniz. Direkt olarak sureye geçelim. Kul e derken arkadaşlar ne yapıyorduk? Kul bitiyor, sonrasında e'ye geçiyoruz. Kaf harfi yerinden çıksın. Gul yapmayalım, inceltmeyelim. Kul e. Devam ediyorum. Kul e'u, ayn harfine dikkat. Zü kalın değil, zu değil, çok ince zü de değil, zü. Kul e'udhu. Bir ra, ra kalın olacak arkadaşlar. Bir Rabbin nas yapmayalım. Bir Rabbi derken B gunneli gelmesin arkadaşlar. Gunneli bir ses gelirse yanlış olmuş olur. Yani bir Rabbi yapmayalım. Bir Rabbil fe derken arkadaşlar burada kaçırmayacağız. Yani bir Rabbil fe yapmayalım. Bir Rabbil felako. Felako. Arkadaşlar kaftaki kalkaleye dikkat edelim. Kalkale güzel çıksın, ince olmasın. Devam ediyorum. Min. Arkadaşlar birincisi 1,5 elif tutuyoruz. İkincisi kalın olmayacak. Min değil. Min ihfa ince olacak. Min şerri. Şerri değil arkadaşlar. Ra esre olduğunda ne yapıyorduk? İnce okuyorduk. Şerri. Ma bir elif uzatıyoruz. Halako. Halako. Arkadaşlar geçtiğimiz derslerde bahsetmiştim. İmam Cezeri Hazretleri ne diyordu? Sonda gelen kalkaleleri bir tık daha şiddetli yapın diyordu. O yüzden kalkalelere dikkat edelim. Silik bir şekilde yapmayalım. Ve. Arkadaşlar ve değil. Çok kalın yapmıyoruz. Ve değil. V de değil. Diş vavı da yapmıyoruz. Ve.
Ve min ihfa ince, şerri ra ince, gasikin gin yapmıyoruz arkadaşlar. Gasikin kaf kalın olsun. İza bir elif peltek olacak. İza değil, ince. İza ve kab ve kab yapmayın arkadaşlar. B'yi kafın kalınlığına kaptırmayın. Ama kafı da ince yapmayın ve gab da olmasın. Ve kab ve min şerri. Yine yukarıda bahsettiğimiz gibi şerrinne derken 1,5 elif tutuyoruz arkadaşlar. Neffâthâti birer elif uzatıyoruz. Fil'u derken arkadaşlar fil'u yapmayalım. Yani lamı kalkaleli bir şekilde yapmayalım. Çünkü lam kalkale harfi değildir. Fil'u. Onu yapmamak için de arkadaşlar dilimizi çok yavaşça çekeceğiz. Fil'u. Fil'u kade. Yine kalkale şiddetli olsun. Ve min şerri. Yine yukarıdakilerin aynısı. Ha, ha değil arkadaşlar. Çok kalın yapmıyoruz. H çok inceltmiyoruz. Hasidin i. Dini iza diye kaçırmıyoruz arkadaşlar. Din i. Hasidin iza hased. Yine kalkale şiddetli bir şekilde yerinden çıksın. Burada ne yaptık arkadaşlar? Sonunda Allahu Ekber dedik. Ve min şerri hasidin iza hasedallahu ekber diye de geçiş yaptık. Evet arkadaşlar, ilahimize geldik. Yine ilahimiz görmüş olduğunuz gibi sol notasıyla başlıyor ve la notasıyla karar sesiyle sona eriyor. Uşak makamı fark ettiğiniz gibi aşağıdan yukarıya doğru bir seyri var. Yani sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la. Bu yüzden arkadaşlar uşak makamı çıkıcı bir makamdır. Yani nota seyri yukarıdan aşağı değil de daha çok aşağıdan yukarıdır. Karar sesi için tekrar aşağı inmemiz gerekir. O yüzden uşak makamı çıkıcı bir makamdır diyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki bazı namelere değinelim. Noldu bu gönlüm ray ray kul e'udhu bi rabbil felak. Noldu bu gönlüm min şerri ma halak. Yani arkadaşlar şimdi okuduğumuz sureyi uşak makamına göre derliyoruz, tamam mı? Derdü gamınla doldu bu gönlüm. Ve min şerrin neffâthâti fil ukad gibi yapabiliriz. Derdü gamınla Ve min şerrin neffâthâti fil ukad. Doldu bu gönlüm. Ve min şerri hasidin izâ hased. Bakın bitişte la kararı bulmuş olduk ve uşşak makamıyla bitirdik arkadaşlar suremizi. Şimdi arkadaşlar meyanına geçelim. Yandı bu gönlüm, yandı bu gönlüm. Tekrar sureyi baştan alalım ve geçişli bir şekilde okuyalım. Orada da meyanı yapmış oluruz.
قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ مِنْ شَرِّ مَا خَلَقَ وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ.
Yanmada derman buldu bu gönlüm.
Ve min şerrin neffâthâti fil ukad.
Yanmada derman buldu bu gönlüm.
Ve min şerri hasidin izâ hased.
Allahu Ekber. Arkadaşlar bu şekilde okumuş olduğumuz surenin içerisinde uşşak makamını icra etmiş oluyoruz. Bu ilahiyi bolca dinleyin, zihninizde iyicene yer etsin ve ilahiyi söyleyebilecek bir kıvama gelin. Sonrasında da ilahide bulunan nameleri okuduğunuz surenin üzerinde uygulayın ve uşşak makamının dışına çıkmamaya çalışın. Bu şekilde yaptığınızda inşallah uşşak makamını güzel bir şekilde sizler de yapmış olacaksınız. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. İnşallah istifadeli olmuştur. Kanalımıza abone olup beğenip paylaşmayı unutmayalım. Bir hayra vesile olmuş olalım. Cenab-ı Hak şimdiden razı olsun. Allah'a emanet olun.